Merhabalar. KEŞFU'L Hafa serimize devam ediyoruz. Zayıf veya hasen denen bir hadis, kulların yararına olmak üzere Allah'ın kendilerine özellikle nimetler bahşettiği bir takım topluluklar vardır. O nimetler içinde kalabilmeleri onları bolca vermeye bağlıdır. Eğer bu nimetleri başkalarından esirgeyecek olurlarsa Allah o nimetleri onların elinden alıp başkasına verir. Zayıf veya uydurma olduğu söylenen başka bir rivayet. Ma amelun efdale, bir amel yoktur ki daha eftal min işba'i kebidin cai'h, yani aç bir mideyi doyurmaktan daha faziletli bir amel yoktur. Zayıf senetli bir rivayet. Ma gubile haccu mri'in, haccı kabul olmuş hiçbir kişi yoktur ki illa rufi'a hasahu. Onun yani çakıl taşları gibi düşünelim, yani çakıl taşları kaldırılmış olmasın. Şimdi bu rivayete Hakim Tirmizi Nevadirül Usul'ünde, İbn Kayyım El-Cevziye'nin Ebu Bekir bin Ayyaş'ın sözü olduğunu naklediyor. Yani İbn Kayyım Ebu Bekir bin Ayyaş'ın sözüdür diyor. Yine Acluni de diyor ki Abdullah İbni Ömer'den Deylemi merfu olarak rivayet etmiştir diyor ama zayıftır diyor. Yalnız şöyle dikkate alınması gerekli olduğuna dair bazı kayıtlar var. Ezraki'nin İbni Huseym'e kadar dayanan isnadıyla aktardığı rivayete göre İbni Huseym şöyle diyor. Ebu Tufeyl'e cahiliye ve İslam dönemlerinde cemrelere atılan şu çakıl taşları nasıl oluyor da yolu kapatacak derecede koca bir tümseye dönüşmüyor diye sordum. Şöyle dedi. Ben de bu soruyu İbn Abbas'a sorduğumda şu cevabı verdi. Şüphesiz Allah Azze ve Celle bu taşlar için bir meleği görevlendirmiştir ki kabul edilenler yukarıya kaldırılır, kabul edilmeyenler ise bırakılır. Hafız İbn Hacer gözlemini şu şekilde anlatıyor. Mina'da, buraya dikkat buyurunuz. Ben de bu hususta acayip bir şeye şahit oldum. Dikkatlice baktığımda gördüm ki insanlar çok fazla taş atmalarına rağmen bu taşların hakikaten çok az bir kısmı yere düşüyordu. Sehavi de makasıdında şunları naklediyor. Aynı şekilde Muhibbuddin Taberi Şerhü't Tenbihinde Harem Şeyhi ve müftüsü olan hocası Beşir Tebrizi'den söz konusu çakıl taşlarının gayet net ve açık bir biçimde yukarı doğru yükseldiğine şahit olunduğunu aktarıyor. Muhibbuddin de bu tanıklığı bu hususta rivayet edilen haberin sıhhatini delil olarak kullanmıştır. Aynı zamanda bu hadise Aynı zamanda bu hadise hac günlerinde Mina'da yaşanan 5 mucizeden biridir diyor Acluni ve devam ediyor. Söz konusu 5 mucize şunlardır. Birincisi, insanların gözünde dar bir mekan olmasına rağmen bütün hacıları içine alacak kadar genişler adeta. İkincisi, çaylaklar o mekandaki etleri kapmazlar. Üçüncüsü, kara sinek genellikle bal ve benzeri yiyeceklere dadanıp ayrılamadığı halde oradaki yemeklerin içine düşmez. Dördüncüsü, orada sivrisinek azdır. Ve beşincisi de cemrelere atılan taşlar çok olmasına rağmen yığılıp koca tümseklere dönüşmez. Bu meseleyi Takiyüddin Muhammed İbni Ahmed el-Fasi Şifaül Garam bi Ahbarıl Belediyil Haram isimli kitabında ele almaktadır. Sahih bir hadis-i şerif. Ma min yevmin illa vellezî ba'dehu şerrun min. Yani bir gün olmayacaktır ki her geçen gün efendim bir öncesinden daha kötü olmasın. Yani aslında sahih olan lafzı şu şekilde hemen hemen tercüme edecek olursak, Rabbinize kavuşuncaya dek her geçen zamanınız bir öncekinden daha kötü olacak. Hocam sahih olduğu ne malum? Bu hadis-i şerif çünkü Buhari'de geçiyor. Hadis-i şerifin ravisi Enes İbni Malik. Yine Taberani bu hadisi ceyyid bir isnatla efendim rivayet etmiştir deniyor. Zayıf senetli bir hadis. Ma min meyyitin yemutu illa nedime. Yani ölüp de öldüğünden ötürü yani pişman olmayan kimse yoktur ki galu ve ma nedametuhu. Dediler ki onun nedameti yani pişmanlığı nedir ya Resulallah? Gale, Allah Resulü de buyurdu ki in kâne muhsinen en la yekûne zâde. Eğer iyi bir kişi ise hayrını daha fazla artıramamış olmaktan ötürü ve in kâne musien en la yekûne istu'tibe. Eğer de fena biri ise tevbe etmemiş olmaktan, istu'tibe, evet, tevbe etmemiş olmaktan pişmanlık duyar. Hadis-i şerif olmadığı söylenen ya da aslı bulunamamıştır dediği Ali Kari'nin şöyle bir rivayet var. مَا مِنْ leyle illa yunadi münadi.
Her gece bir çağırıcı, bir nida edici, ya ehlel kubur men tağbidun, kimlere ya kabir ehli, ey ölüler, kimlere gıpta ediyorsunuz? Feyegulne, onlar da der ki ehlül mesacid, yani mescit ehli, cami cemaatine diye. Bunu da hadis olarak nakletmek doğru değil. Bir başka hadisi şerif olmayan söz, Sagani diyor ki seleften bazılarının sözlerindendir diyor. Hemen bakalım. Ma min yevmin illa ve temutu fihi sünnetun ve tahya fihi bid'a. Yani işte bir gün geçmeyecek ki artık her geçen günde illa ve temutu fihi sünne. O günde, yani her o geçen bir günde bir sünnet ölecek ve tahya fihi bid'a ve bir bidat ihya olacaktır. Bu selefi salihinin sözlerinden imiş. Sahih bir hadisi şerif. Ma galle ve kefa hayrun mimma kesura ve elha. Yani az ve yeterli olan daha hayırlıdır. Mimma kesura ve elha. Çok ve oyalayıcı olandan daha hayırlıdır. Ebu Said Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu minber direklerinin üzerindeyken şöyle buyurduğunu işittim dedikten sonra bu hadisi zikretmiş. Zayıf senetli bir rivayet. Buna benziyor mana olarak. İşte aman ya salebe, şükrünü eda edebileceğin hak az, şükrünü eda edebileceğin az, hakkını veremeyeceğin ya veya güç yetiremeyeceğin çoktan daha hayırlıdır. Hadis-i şerif olarak aslı bulunamayan, yani sizin uydurma diye nakledebileceğiniz bir söz. Ma kesura ezanu belde illa galle berduha. Yani bir beldenin ezanı çoğaldıkça soğuğu azalır. Hadis-i şerif olarak nakletmek vebaldir. Manası üzerine tartışılır, konuşulur. Yine Aliül Kari'nin hadisi şerif değildir dediği bir rivayet. Ma kulle merra teslemul cerrah. Yani küp her seferinde sağ salim kurtulamaz. Çekirge işte bir defa iki defa sıçrar veya işte her papaz pilav yemez diye halk arasında herhalde söylenen sözlerin manasına yakın bir söz olsa gerek. Belki de bir Arap atasözüdür. Doğrusunu Allah bilir. Bugünlük bu kadar. KEŞFU'L Hafa bölümümüz Allah'ın izniyle devam edecek. Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun. Fi emanillah.